Arkadaşlar merhaba. Artık ben sana arkadaşlarla çekeceğim. Sakın kışkırtma kışkırtma yapma he. Arkadaşlar, Alfin'e kışkırtma yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Alfin. Ben videoyu bitirdim. Efendim.
Kameramı aldım iyi ya. Arkadaşlar, size şaka yapıyordum. Bak ne yaptım. Size şaka yapıyordum. Bir tane emoji verdim ama bu gerçek değil. Gerçekte bakın. Size bak, bahçeyi göstereyim.
Neyi ne yaptın ki?
Gerçekte kabak. Bak. Arkadaşlar, hepsine şaka yaptım. Ben Alfin'le burada bir şey yapmıyorum. Burada şey yaptık. Ben kapattım.
Tamam Alfin. Sakın ha kışkırtma yapma ha. Bak vallahi. Zaten ben de zaten kapattım arkadaşlar. Video falan çekmiyorum. Evet ama bu başka bir videodu da. Gelin arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada Alfin videosunu bitirdi. Ha ha, you like that? You like that? Da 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 da. Sonuna videomuza devam edeceğiz.